Pençe Kilit Harekatı bölgesinde teröristlerle girdiği çatışmada ağır yaralanan Uşaklı Sözleşmeli Er Özcan Kaya, tedavi gördüğü hastanede doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. on beş Haziran iki bin yirmi üç günü sabaha karşı saat sıfır üç otuz civarlarında Kuzey Irak'a yol kontrolüne giden tim ile terör örgütü mensupları arasında çıkan çatışmada Uşaklı Sözleşmeli Er Özcan Kaya ağır yaralandı. Çıkan çatışmada şarapnel parçası ve göğsüne kurşun yarası alan Kaya, Hakkari Çukurca'da ilk müdahale yapıldıktan sonra GATA Askeri Hastanesi'ne kaldırıldı. sekiz gündür yaşama tutunmaya çalışan Kaya, bugün sabah saatlerinde yapılan tüm müdahalelere rağmen şehit oldu. Nişanlı olan şehit askerin cenazesi Uşak Havalimanı'na getirildi. Şehit Özcan Kaya'nın cenazesi yarın baba ocağı olan Banaz ilçesinin Öksüz köyünde ikindi namazında defnedilecek. Uğur Medya ailesi olarak şehidimize Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz.